Yeğenim Özgür. Tarih Temmuz iki bin on. Bu arkamda görünen söğüt ağacının bana anlatılanlara göre bir anısı var. O anıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bahattin Topçu bana anlattı. Ona da onun amcası olan Mevlüt Topçu anlatmış bu anıyı. Mevlüt Topçu'yu bir gün babası Zakaret'e gönderiyor. Zakaret'ten işini hallettikten sonra gelirken yolda köpekler bunu kıstırıyor. Hemen yanı başında bulunan bir söğüt dalını alıyor. O dalla o köpekleri uzaklaştırıyor kendinden. Daha sonra buraya geldiğinde burada rahatlanırken o söğüt dalını oraya hemen dikiyor. İşte o söğüt dalı sevinmiş ve bu söğüt ağacı ortaya çıkmış. Bu söğüt ağacı tahminen bugün yaşasaydı Mevlüt amcamız doksan doksan beş yaşlarında olurdu. Zakaret'e gittiği zamanlarda ise on beş yaşlarında, on sekiz yaş civarındaymış. Tahmini bir kaba hesap yaparsak en az yetmiş beş seksen yaşlarında oluyor bu söğüt ağacı.
Hoş geldin. Sen ne? İşte kimin işe?
Abi hoş geldin. Nasılsın?
Sen de hoş geldin.
Eyvallah.
Nasılsın? İyisin?
Sağ ol.